Merhaba 8. sınıflar. Bu dersimizde 1. dönemin 1. yazılısına hazırlık yapacağız. Hazırsanız hemen birinci soruyla başlayalım. Birinci soru asal çarpanlar sorusu. 60 sayısının asal çarpanlarını çarpan ağacı yöntemiyle, 75 sayısının asal çarpanlarını ise çarpan algoritması yöntemiyle gösterelim demiş. Şimdi öncelikle 60 sayısının asal çarpanlarını çarpan ağacı yöntemiyle gösterelim. Şimdi burayı 2'ye bölelim. 60 sayısının asal çarpanlarını nasıl gösteriyorduk çarpan ağacıyla? En küçük asal çarpandan bu şekilde bölmeye başlıyorduk. Eğer 60'ı 2'ye bölersek kaç çıkar? 30 çıkar. Peki 30'u bir daha 2'ye bölersek kaç çıkar? 15 çıkar ve bir daha 2'ye böler, pardon, 15 artık 2'ye bölünmez. 3'e bölersek o da kaç çıkar? 5 çıkar. Dolayısıyla 60 sayısının asal çarpanları ne olmuş oldu? 3, pardon 2'den başlayalım. 2, 3 ve 5 olmuş oldu. 3 adet asal çarpan bulmuş olduk. Peki 75 sayısının asal çarpanlarını çarpan algoritması yöntemiyle gösterelim demiş. Çarpan algoritması yöntemiyle nasıl gösteriyorduk? 75 yazıyorduk ve çizgimizi çekiyorduk. Öncelikle en küçük asal çarpandan düşünelim. En küçük asal çarpanımız 2 idi fakat 2'ye bölünmüyor 75. Dolayısıyla 3'e bölmekten başlayacağım. 3'e bölünebiliyor. 75'i 3'e bölersem 25. 25 artık 3'e bölünmez. O halde 5'e bölerim. 5 ve tekrar 5'e bölersem 1 kalır. Dolayısıyla 75 sayısının asal çarpanları da ne olmuş oldu? 2 tane 3 ve 5 olmuş oldu. İkinci soruma baktım. İkinci sorum da yine asal çarpanlarla ilgili. Şurada 600 eşittir 2 üssü A çarpı 3 üssü B çarpı 5 üssü C gibi bir ifade verilmiş. Yukarıda verilen eşitliğe göre demiş A artı B çarpı B eksi 2 bölü C artı 2 kaçtır demiş. O zaman bizim burada ne yapmamız lazım? A'yı, B'yi, C'yi bulmamız lazım. Daha sonra burada yerine koyarak bu işlemi tamamlamamız lazım. O zaman öncelikle ne yapıyoruz? 600 sayısının yine asal çarpanlarını bulmak için, daha doğrusu asal çarpanları bulunmuş sayılarını bulmak için hemen çarpan algoritması yöntemini uygulamaya çalışıyorum. 600'ü 2'ye böldüm. Zaten en küçük asal çarpan burada 2. 300 tekrar 2'ye böldüm. 150 2'ye böldüm. 75 artık 2'ye bölünmüyor. 3'e bölmeye başlıyorum. 25. 25 3'e bölünmez. 5'e böldüm. 5 ve 5'e böldüm. 1. Dolayısıyla 600'ü asal çarpanlarının çarpımı şeklinde gösterirken ne yapıyorum? Bakalım 2'den kaç tane varmış? 3 tane. Dolayısıyla 2 üssü 3 yazıyorum. Çünkü 2 çarpı 2 çarpı 2 yani 2 üssü 3. 3'ten sadece bir tane var. Dolayısıyla 3 üssü 1 ve 5'ten 2 tane olduğuna göre yani 5 çarpı 5, 5 üssü 2 yazıyorum. Üste yazılışı nasıldı? 2 üssü a çarpı 3 üssü b Çarpı 5 üssü C idi. Şimdi bu da 600'e eşit olduğuna göre o zaman buradakiler de birbirine eşit. Dolayısıyla o zaman ikilerin üzerindeki sayılar birbirine eşit. Üçlerin üstündeki sayılar birbirine eşit ve beşlerin üstündeki sayılar birbirine ne olmuş oldu? Bu şekilde eşit olmuş oldu. O zaman A'yı kaç bulduk? 3 bulduk. Şimdi A'yı 3 bulduysam eğer hemen getirip şurada yerine koyacağım. Yani burası 3 oldu. B'yi kaç buldum? 1 buldum. O zaman burası 1 oldu. C'yi kaç buldum? 2 buldum. O zaman burası 2 oldu. O zaman tekrar düzenleyelim ifadeyi. A artı 1'di burası. O zaman 3 artı 1 olacak. 3 artı 1 4. Çarpı B eksi 2 idi. 1 eksi 2 oldu. Yani eksi 1 bölü diyorum. C 2 idi. C artı 2 o zaman ne olacak? 2 artı 2 olacak. Dolayısıyla 4 olacak. O zaman ne oldu? 4'ler birbirini sadeleştirdi. Sonucum eksi 1 olarak ortaya çıkmış oldu. Üçüncü sorum EKOK EBOB sorusu. Hemen bakalım 45, 66 ve 75 sayılarının EKOK ve EBOB'ları arasındaki fark kaçtır demiş. Şimdi o zaman ne yapacağız? 45, 66 ve 75 sayılarının EKOK'unu ve EBOB'unu hesaplamaya çalışacağız. Ve bunu ne yapalım? Aynı algoritma üzerinde uygulamaya çalışalım. Şimdi 2'ye bölmekten başlayalım. Çünkü burada 66 2'ye bölünebiliyor ama hepsi bölünmediği için ne yapıyorum? Sadece 2 yazdım. O zaman bu bölündü 33. 45 bunlar bölünmedi. Bu şekilde kaldı ve 75. Şimdi artık 2'ye hiç bölünen yok. Dolayısıyla ne yapacağım? 3'e böleceğim ve 3'e hepsi bölünüyor. Dolayısıyla bunu işaretledim. Şimdi 3'e bölündü 15, 3'e bölündü 11, 3'e bölündü 25. 3'e bir daha bölünebilir. Sadece bu 5 oldu, 11 oldu ve 25 oldu. Ve artık ne olur? 3'e bölünemez. O zaman 5'e bölelim. 5'e bölersek bu artık 1 olur. Bu 11 olarak kalır. Bu 5 olur. Tekrar 5'e bölersem bu 1 olur. Bu yine 11 olur. Artık ne yaparım? 11'e bölerim ve burada 1 kalır. Dolayısıyla ne yaptım? Şuraya yazalım. EBOB 45, 66 ve 75 ne olmuş oldu? Sadece 3 olmuş oldu değil mi? EBOB için ne yapıyorduk? İşaretlediğimiz sayıyı yazıyorduk. Peki EKOK'una da bakalım. EKOK 45, 66 ve 75 dedik. EKOK için ne yapıyordum? Hepsini çarpıyordum. Yani 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 5 çarpı 5 çarpı ne yazıyorum? 11 yazıyorum. Şimdi 2 kere 3 6, 6 kere 3 18, 18 çarpı 5 90, 90 çarpı 5 450, 450 çarpı 11 yapalım o zaman. 450 çarpı 11 bakalım. 1 kere 450 450, 1 kere 450 450. Topladım 0, 5, 9, 4. Dolayısıyla EKOK 45, 66, 75 4950 çıkmış oldu. Şimdi bizden ne istiyordu? Ekok ile EBOB arasındaki fark diyordu. O zaman ne yapacağım? 4950'den kaçı? 3'ü çıkaracağım. O zaman ne olacak? 4947 olacak aradığım cevap. Dördüncü soruya geldim. 8'e bölündüğünde 5 ve 14'e bölündüğünde 11 kalanını veren 3 basamaklı en küçük sayı kaçtır diyor. Şimdi bu sayımız A olsun. Bu sayımız 8'e bölündüğünde şöyle yazalım. 8K kaçmış? 5 kalanını verdi. Eşittir diyorum. Peki 14'e bölündüğünde 14 çarpı A diyelim. Kaç kalanını verdi? 11 kalanını verdi. Ve 3 basamaklı en küçük sayıyı arayacağız. Şimdi ben burada bakıyorum. 8 ve 14'e bölünebilir olmasını istiyorum sayı. Şimdi o zaman ne yapayım? Ben buradaki fazlalıkları çıkarmaya çalışayım buradan. Şimdi bakalım 8K artı 5 14A artı 11 demiş. Ben eğer bu eşitliklerin her yerine ve buraya da tabii 3 eklersem bakalım ne olacak? Burası A artı 3 oldu. A artı 3 neye eşit oldu? 8K artı 8 eşittir 14A artı 14'e eşit oldu. Yani artık bunlar ne oldu? Aslında buradaki A artı 3 8 ve 14'ün ortak katı olmuş oldu. O zaman ben 8 ve 14'ün ekokuna bir bakayım. Şimdi 2'ye bölünür. Her ikisi de bu 4 olur, bu 7 olur. Bir daha 2'ye böldüm 2, 7. Bir daha 2'ye böldüm 1, 7 ve 7'ye böldüm 1. Dolayısıyla ekok 8 ve 14 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 7 olmuş oldu. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 7 56. Şimdi ekokları 56'ymış. Dolayısıyla ne yapacağım? 56 ile öncelikle 2'yi çarpacağım. Bakalım 3 basamaklı sayılara ulaşabilecek miyim? 56 ile 2'yi çarptım. 2 kere 6 12, elde var 1. 2 kere 5 10, 1 de elde vardı. 11 oldu. Yani 112 sayısı oldu. Peki bizim bir de neyimiz vardı? 3 fazlamız vardı. Yani A artı 3 112. O zaman ne yapacağım? 3'ü karşıya attım. A eşittir kaç çıkmış oldu? 109 çıkmış oldu. Peki o zaman 109 neymiş? 8'e bölündüğünde 5 kalanını ve 14'e bölündüğünde 11 kalanını veren 3 basamaklı en küçük sayıyı bu şekilde bulmuş olduk. Geldik 5. ve 6. soruya. 5. ve 6. sorularımız üslü ifadelerle ilgili kuralları içeren sorular. O zaman soruları çözerken üslü ifadelerle ilgili de ne yapalım? Kuralları bir hatırlayalım.
Beşinci sorumuzda aşağıda verilen ifadelerin sonuçlarını bulalım demiş. Bakalım şimdi eksi 1'in 66. kuvveti diyor. Yani burada negatif bir tam sayı var ve onun çift kuvveti var. Negatif tam sayıların çift kuvvetleri parantez içlerini ne yapıyordu? Pozitif yapıyordu. Dolayısıyla burada aslında 1 üssü 66 olarak düşünebiliriz. 1'in zaten her kuvveti neydi? 1'di. Dolayısıyla buradaki ifademin sonucu 1 olacak. Artı dedim. 0'ın 4. kuvveti, 0'ın her kuvveti yine 0'dı. 3'ün eksi 2. kuvveti. Peki negatif kuvvet ne yapıyordu? Negatif kuvvet sayıyı tersine çeviriyordu. Yani 3 iken sayı ne oluyordu? 1 bölü 3 oluyordu. Ama burada ikisi de var. Yani 3 bölü eksi, pardon 3 üssü eksi 2. O zaman ne olacak? 1 bölü 3 olarak sayıyı çevirdi. Bir de burada karesi olacak. 1 bölü 3'ün karesi. Dolayısıyla 3'ün karesi 9'dur. O zaman burası da ne olmuş oldu? 1 bölü 9 olmuş oldu. Şuradaki ifadem. Peki 198'in 0. kuvveti diyor. Sayıların 0. kuvveti ne oluyordu? 1 oluyordu. Dolayısıyla burası da ne olmuş oldu? 1 olmuş oldu. Şimdi üsttekilerin değerlerini bulduk. Alttakilere de bakalım. Burada yine negatif bir tam sayının çift kuvveti var. Dolayısıyla burada ne olacak? Parantez içi yine pozitif olacak. Yani burası aslında 2'nin karesi olacak. 2'nin karesi de nedir? 4'tür. Burada eksi 2'nin eksi ikinci kuvveti var. Yine çift bir kuvvet var. O zaman parantez içi yine pozitif oldu. Yani 2'nin eksi ikinci kuvveti gibi düşünebiliriz. Şöyle eksi 2. 2'nin eksi ikinci kuvveti ne yapar? Negatif kuvvet sayıyı ters çevirir demiştik. 1 bölü 2 üssü 2 oldu. Dolayısıyla burası da ne olmuş oldu? 1 bölü 4 olmuş oldu. İfadelerin son hallerini bulmuş olduk. O zaman şimdi işlemleri yazalım. Burada 1 vardı. 1 artı 0'ı yazmama gerek yok. Ne var burada? 1 bölü 9 sonra eksi yine 1 var. Bölü diyorum. Burada ne var? Burada 4 bulmuştum. Artı burada 1 bölü 4 bulmuştum. Şimdi bakalım. Artı 1 ve eksi 1 var. Bunlar gitti. Yukarıda 1 bölü 9 kaldı. Aşağıya bakalım. 4 kere 4 16. 16 bir daha 17. O zaman burası da ne olmuş oldu? 17 bölü 4 olmuş oldu. Buradaki işlem nedir? Artık rasyonel ifadeler. Birincisini aynen yaz. İkincisini ters çevir çarp. Yani 1 4 bölü 17. O zaman 1 kere 4 4. 9 kere 7 63. 63'ün 3'ü elde var 6. 9 kere 1 9. 6 daha kaç eder? 15 eder. Yani 4 bölü 153 olarak bulmuş olduk yukarıdaki işlemimizin sonucunu. Bir ne yapalım? Bir kalem değiştirelim. Çok karışmasın. Şimdi geldik ikinci ifademizde. İkinci ifademizde burada ne var? Negatif bir tam sayının tek kuvveti var. Tek kuvvette ne yapıyorduk? Bu sayı yine negatif olarak kalıyordu. Yani burada yine ne var? 3, eksi 3'ün 3. kuvveti. Yani ne var burada? Eksi 27 var aslında.
Buraya baktım. Burada zaten aralarındaki işlemin eksisi var. O zaman 2'nin 3. kuvveti var burada. Yani 2'nin 3. kuvveti nedir? 2 çarpı 2 çarpı 2'den 8'dir. Bölü dedim. Şimdi burada yine 3'ün eksi 2. kuvveti var demiş. 3'ün eksi 2. kuvveti nedir? Sayıyı ters çevirir. Yani 1 bölü 3'ün ikinci kuvveti yapar. O da ne yapar? 1 bölü 9 yapar. O zaman burada ne var? 1 bölü 9 var. Eksi 2'nin ikinci kuvveti. O zaman 2'nin ikinci kuvveti de 4'tür. Bu şekilde yazmış olduk. Eksi 27 eksi 8 daha eksi 35 oldu. Buraya bakalım. 9 kere 4 36. 1 eksi 36 eksi 35 bölü 9 oldu. Şimdi yine ne yapıyorum? Birincisini aynen yazıyorum. Eksi 35. İkincisini ters çevirip çarpacağım. Yani 9 bölü eksi 35. Eksi 35'ler buradan birbirini götürdü. Sonra da ne oldu? Sonucumuz 9 olarak çıkmış oldu. Altıncı soruya baktım. Yine üslü ifadelerle ilgili bir soru. Burada ortak çarpan parantezini almayı da kullanacağız. Aşağıda verilen işlemlerin sonucunu bulalım demiş yine. Şimdi öncelikle ne yapalım? Burada bir parantez var. O zaman bu parantezi bir açalım. Sayılarımızı aynen yazabiliriz de ya da şurada mı yapalım? Evet, o işlemi şurada yapabiliriz. Şimdi burada parantezin dışında bir kare var değil mi? Yani bu parantezin dışındaki kare bunları etkileyecek. Dolayısıyla 2'nin karesiydi. Şöyle olacak. 2'nin karesinin karesi olacak. Yani ne olacak? Üssün üssü kuralı var burada. 2 kere 2 de buradan 4 olur. Yani 2'nin 4. kuvveti var aslında burada. 2'nin 4. kuvveti çarpı. Burada da yine üssün üssü. Burada 10'un 3. kuvvetinin ikinci kuvveti var. 3 kere 2 6. Yani 10'un 6. kuvveti de burada var. Bu şekilde. Yani artık şunu baz alacağız. Şimdi ortak çarpan parantezini alırken ne yapıyorduk? En küçükleri kullanıyorduk. Yani şuraya baktım. Şurada bir terim var, şurada bir terim var. En küçüklerini alacağım. 2 üssü 3 var, 2 üssü 4 var. Dolayısıyla yine kalem değiştireceğim ben. Dolayısıyla neyi alacağım? 2'nin 3. kuvvetini alacağım değil mi? Küçük olanı alıyorum. 2'nin 3. kuvvetini aldım. Peki 10'un 7. kuvveti ve 10'un 6. kuvveti var. Ne yapacağım? Küçük olanı alacağım. Yani 10'un 6. kuvvetini alacağım. O zaman parantez içinde neler kaldı bakalım. Şimdi bunu tamamen aldım. 10'un 6. kuvvetini aldıysam burada bir kuvvet kaldı. Yani 10 kaldı. Artı diyorum. Aldığıma göre burada da 2 kaldı. Zaten onun 6. kuvvetini bunu da tamamen almıştım. Dolayısıyla üst taraf böyle oldu. Bölü diyorum. Şimdi burada da küçükleri alacağım. Şimdi negatif üstlerde küçükler alınırken karıştırılıyor. O yüzden buraya dikkatli izleyelim. Öncelikle şunları alacağım. Küçük olanı 2 üssü 2. Küçük olanı aldım. Peki 10 üssü eksi 5 ve 10 üssü eksi 4'ten hangisi daha küçük? Tabii ki bu daha küçük değil mi? Dolayısıyla o zaman ne yapacağım? 10 üssü eksi 5'i alacağım. Bu da onu içeriyor çünkü. Ve parantezi açtım. Buradan 2 üssü 2'yi almıştım. Burada bir 2 kaldı. Artı diyorum. Bunu tamamen almıştım zaten. Bunu da tamamen almıştım. Burada ne kaldı? Buradan 10'un eksi 5. kuvvetini aldım. O zaman burada 10'un 1. kuvveti kalmış oldu.
Karıştırdıysanız şunu yapın. 10 üzeri eksi 5 ile 10'u çarpın. Tekrar içeri alın onu. 10 üzeri eksi 5 ile 10'u çarptım. Yani onun birinci kuvvetini bakın. Üstleri topladım. Eksi 5 artı 1 daha kaç? Eksi 4 yaptı. Evet, zaten burada eksi 4 vardı. O zaman onun üstünde. O zaman doğru yapmış oldum. Şimdi bakalım. Sadeleşenleri sadeleştirebilirim. Ya da yazalım. 2 üssü 3, 10 üssü 6. Şurası 12 daha 12 oldu. Sadeleştirmeden şunu yapalım. 2 üssü 2, 10 üssü eksi 5. Burası da 12 oldu. Yani dolayısıyla şunlar gitti. Peki 2'nin 3. kuvveti ve 2'nin 2. kuvveti var. Yani şöyle bir şey olabilir mi? Bölme durumunda oldukları için ve tabanları aynı oldukları için üstleri ne yapıyorum? Birbirinden çıkarıyorum. Aynı şekilde 10'un kuvvetleri için de yapacağım. 6 eksi eksi 5 yapacağım. Çünkü 6'dan eksi 5'i çıkarıyorum. 6 eksi eksi 5. Dolayısıyla ne olacak? 2'nin birinci kuvveti kaldı. Yani 2 kaldı. Çünkü 3'ten 2 çıktı, 1 kaldı. O zaman 6'dan eksi 5 çıktı. Ne oldu? 2 çarpı 10 üssü 11 olarak sonucumu bulmuş oldum. 7. sorumuz bir ekok EBOB sorusu. Ama ekok mu EBOB mu nasıl anlayacağız? Hemen sorumuzu okuyalım. En uzunlukları eşit olan farklı renklerdeki iki top kumaştan kırmızı olan 45 metre, mavi olan 60 metre uzunluğundadır. Kumaşlar birbirine eşit en uzun parçalara ayrılmak istendiğine göre şifreyi verdi. En uzun parçalara ayrılmak. Parçalara ayrılmak. Parçaya ayırıyorsak ne yapıyoruz? EBOB'u kullanacağız. Parça uzunlukları kaç metre olur ve toplam kaç parça kumaş elde edilir demiş. Ne dedim? Parçalara ayıracağız. Parçalara ayıracaksak eğer EBOB kullanmalıyız. Çünkü böleceğiz. En büyük ortak bölen, bakın en büyük ortak bölen ve burada parçalara ayıracağız. Yani böleceğiz. İşte şifreler buralarda. 45 ve 60'ın nesini alacağım? EBOB'unu alacağım. Şimdi 2'ye bölelim öncelikle. 2'ye burada 45 bölünmeyecek. 60'ı 2'ye bölersek 30 çıkacak. Yine 2'ye bölelim. 15 ve 45. Artık 3'e bölebiliriz. İkisi de 3'e bölünebilir değil mi? Burası 5 olur. Burası 15 olur. Bir daha 3'e böleriz. Bu bölünür. Bu kalır. İkisi de artık 5'e bölünebilir. Ve ikisi de bu şekilde birlenmiş oldu. Şimdi ne diyorum? EBOB 45 ve 60. Ne olacak? Sadece işaretlediklerimi alıyorum. EBOB'da biliyorsunuz 3 çarpı 5 o da eşittir 15 olmuş olacak. Peki bu bulduğum 15 ne? Parça uzunlukları kaç metre olur demişti. En uzun parçaları ayırdık. Her bir parça 15'er metre olmuş oldu. Peki toplam kaç parça kumaş elde edilir? Şimdi kırmızı olan top 45 metreydi değil mi? Eğer bu 15 metrelik parçalara bölünürse 45'i 15'e bölerim. 3 parça buradan gelir değil mi?
3 parça buradan geldi kırmızıdan. Peki 60 parçalıkta mavi kumaş vardı. O zaman 60 metreyi de ne yaparım? 15 metreye bölerim. O zaman ne olur? 4 parça da buradan gelir. O zaman 3 parça 4 parça daha toplam 7 parça kumaş elde etmiş oluruz. Geldik kareköklü ifadeli sorulara. 8. sorumuzda kareköklü işlemler var. Aşağıda verilen işlemlerin sonucunu bulalım demiş yine. Şimdi biz buradaki işlemlerin sonucunu bulmak için ne yapacağız? Kareköklerin içerisinde eğer tam kare ifadeler varsa onları dışarı alacağız. Hemen ilkine baktım. İlkinde ne var? Karekök 32. 32 16 ile 2'nin çarpımıdır değil mi? Buradaki çarpımları bulurken ne yapıyordum? Tam kare ifadeler yakalamaya çalışıyordum. Yoksa 4 kere 8 de 32. Ama tam kare ifade olacak ve yanında artık tam kareleşemeyen bir ifade olacak. 2 kök 27 var. Kök 27 peki nedir? 9 çarpı 3'tür değil mi? 9 kere 3 27 artı bir de burada karekök 2 var. O zaten yapayalnız kalmış. İçerisinde de tam kare ifade yok. Buraya bakalım. 3 kök 16 çarpı 3'tür. Ve artı 2 kök nedir? 25 çarpı 2'dir burası. Şimdi tam kare ifadeleri yakaladık. İsterseniz şöyle de yazabiliriz tekrar. 4'ün karesi çarpı 2. Artı 2 kök 3'ün karesi çarpı 3 artı kök 2. Buna bir şey yapamıyordum. 3 kök. Bunu tabii artık kolaylıkla yapıyor olmanız lazım. Aslında bu adımı yazmaya da bilirsiniz. Ben görülmesi açısından bu seferlik yazdım. Çünkü artık bu tam kare ifadeleri içeride görüyor olmanız lazım bir seviyeden sonra. Şimdi tam kare ifadeleri artık ne yapacağım? Şuradan dışarı, dışarı, dışarı alacağım. 4'ün karesi dışarı çıktığında ne olur? 4 olur. Yani 4 kök 2 olmuş oldu burada. Artı. Şimdi burada 3'ün karesi dışarı 3 olarak çıktı. Burada da bir 2 var. O zaman bununla çarpılacak. Yani 3 kere 2 6 olacak. 6 kök 3 olmuş olacak. Artı kök 2 de burada kaldı. Burada ne var? 4'ü dışarı aldım. Yine buradaki 3 ile çarpılacak. Yani 4 kere 3 12 kök 3. Artı ne olacak? Buradaki 5'i de dışarı alacağım. 5'i dışarı aldığımda ne olacak? Şuradaki pardon 2 ile çarpılacak. 5 kere 2 10 karekök 2 olmuş olacak burada. Şimdi hata yaptığımız bir yer var mı? Yok. O zaman ne yapalım? Toplama işlemleri yapalım. Yapılabiliyorsa. Şimdi burada 4 kök 2 var. Burada ne var? Burada da kök 2 var. Burada da 6 kök 3 var. O zaman kök 3 değil de buradaki kök 2 ile ifadeleri toplayabilirim. Yani 4 kök 2. Bir tane daha kök 2 ne olur? 5 kök 2 Ve artı 6 kök 3 olur değil mi? Alta baktım. Altta ne var? 12 kök 3 artı 10 kök 2. Şimdi bu ifadelerde başka bir şey yapabilir miyim? Bakıyorum. Buradaki ifadeyi şöyle iki parantezine alsam burada ne kalır? 6 kök 3 artı 5 kök 2 kalır. Tamam mı? Şu ifadeyi şu şekilde yazdım. Peki yukarıda da zaten 5 kök 2 artı 6 kök 3 yok mu? Dolayısıyla şunlar şöyle topluca sadeleşir. Yukarıda ne kalır? 1 kalır ve aşağıda ne kalır? 2 kalır. Dolayısıyla sonucum ne olmuş olur? 1 bölü 2 olarak çıkmış olur. Geldik 9. soruya. 9. soruda yukarıda verilen dikdörtgenin en uzun kenarını bulalım demiş. Şimdi en uzun kenarını bulmak için ne yapmam lazım? Buradaki dışarıdaki ifadelerin hepsini karekök içine alayım ve bunu kareköklü cinsten yazayım. Ancak o şekilde uzun kenarını bulabilirim, değil mi? Şimdi AD kenarından başlayalım. AD kenarı. Kenar uzunluğu. Neymiş? 4 karekök 3'müş. 4 karekök 3'ü ne yapayım? 4'ü içeri atayım. 4'ü içeri attığımda ne olur? 4'ün karesi haline gelir ve 3 ile çarpılır. Yani 4'ün karesi nedir? 4 kere 4 16'dır. 16 kere 3 48'dir. Peki nereden gidelim? AB kenarına bakalım. AB kenarı 3 kök 5'tir. Peki 3'ü içeri alayım. 3'ü içeri aldığımda ne olur? 3'ün karesi çarpı 5 olur. 3'ün karesi 9'dur. 9 kere 5 de ne olur? 45 olur. Zaten BC'de bir şey yapamıyorum değil mi? Dışarıda zaten ifade yok. Karekök 27 olarak o kalıyor. Peki buna bakalım. DC'yi de onların türünden yazalım. DC şu anda 5. DC'yi peki karekök içine aldığımda ne olur? 5'in karesi olur ve o da ne olur? Karekök 25 olur. Şimdi burada en uzun kenara nasıl karar veriyorum? Bakıyorum burada karekök 25, karekök 27, karekök 45 ve karekök 48 var. Dolayısıyla karekök 48 yani 4 kök 3 santimetre ne olmuş oldu? En uzun kenar olmuş oldu. Son sorumuzda kareköklü ifadeler içeren bir problemimiz var. Hemen okuyalım. Kenar uzunlukları 16 kök 2 metre ve 3 kök 10 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir salona kenar uzunlukları kök 10 metre ve kök 32 metre olan dikdörtgen şeklindeki parkelerden yerleştirilecektir. Bu işlem için kaç adet parke gerekir diyor. Şimdi soruyu biraz şöyle çizelim, iyi anlayalım. Bir salonumuz var değil mi? Salonun kenar uzunlukları 16 kök 2 ve 3 kök 10 metreden oluşuyor. Peki ne olacak? Kenar uzunlukları kök 10 metre ve kök 32 metre olan neler yerleştirilecek? Parkeler yerleştirilecek. Yani şöyle kenar uzunlukları şurası kök 10 olacak mesela bir parkenin. Diğeri de karekök 32 olacak.
Bunlardan kaç tane yerleştirileceğini soruyor. Yani şöyle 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 yapacağız ve kaç tane yerleştirilecek. Şimdi düşünelim. Bunun için ne yapmamız lazım? Öncelikle problemi anlayalım. Öncelikle salonun alanını bulmam lazım, değil mi? Yani büyük dikdörtgenin alanını bulacağım. Sonra ne yapacağım? Parkelerin alanını bulacağım. Yani bu aslında salonun alanı. Sonra küçük dikdörtgenin alanı, yani salon bölü aslında salon bölü parkelerin alanını bulmam gerekiyor. Bu sayede ne yapmış olacağım? Kaç adet parke gerektiğini bulabilirim. O zaman büyük dikdörtgenin alanını, yani salonun alanını bulmak için ne yapmam lazım? 16 kök 2 ile, yani uzun kenarlı salonun kısa kenarını çarpmam gerekiyor, değil mi? 3 kök 10 yapmam gerekiyor. Peki parkelerin, yani küçük dikdörtgenin alanını bulurken ne yapacağım? Yine aynı şey. Uzun kenarla, yani karekök 32 ile karekök 10'u bu şekilde çarpmam gerekir. İsterseniz şimdiden bazılarını sadeleştirebilirsiniz. Bakın bunlar gitti. Peki ne kaldı burada? 16 kök 2 çarpı 3 kaldı. Bilerek çarpmadım çünkü sadeleştireceğim. Buradaki ifadeyi de tam kare ifadelerini dışarı alalım. Burada ne var? 16 çarpı 2 var. 16 dışarıya 4 olarak çıkar. Yani burada da 4 kök 2 kalmış oldu. Karekök 2'ler de şu şekilde sadeleşti. Bunlar da sadeleşti. Burada 4 kaldı. Dolayısıyla 4 kere 3 12 kalmış oldu. Dolayısıyla neymiş? 12 adet parke gerekecekmiş diye kolaylıkla söyleyebiliriz. Dersimiz bu kadardı. Sınavınızda hepinize başarılar dinlediğiniz için teşekkür ederim.